Hepinize merhaba arkadaşlar, arkadaşlar şurası sizinle beraber. Ee, ne yapalım bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum ya, artık video fikirlerim tükendi de. Korku videosu dediğim gibi gelecek. Bu bana kapak gibi girmesi iyi olur bari. Yoksa da daha falan şişiyor. Ee, ben kalkacağım. Teşekkürler kanka. Aa, hemen gel oğlum videolarını izleyelim. Gerçekten çok güzel videolarım var. Çiçeği, çiçeği. Bu benim tabii ki.
Guess I'm just a play date to you.
Siz de bakın. Abone olabilirsiniz bakın burada ben varım. Mesela bunu izleyelim.
I know she like it 'cause
Sonra çok güzel abi.
Bu videoyu bir duyuru yapmak, hem sizin görüşlerinizi almak hem de kanaldaki aktif kitleyi görmek için çekiyorum. Biliyorsunuz benim Berkay Akçay diye başka bir kanalım daha var. Eğer bilmiyorsanız da açıklama kısmına ve videonun sonuna koyarım. Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir çünkü ben bu kanalı bıraktığımda hatırladığım kadarıyla iki yüz altmış bin civarı bir abonemiz vardı. Şu an bakıyorum üç yüz dört bin abone olmuş bu kanal. Demek ki bu kanal hala izlenmeye devam ediyor ve hala abone olmuş. Format bu şekilde Berkay Akçay. At Kafası kanalının konsepti de tamamen Minecraft üzerindeydi. İşte bu kısımda siz devreye giriyorsunuz. Ben ilk önce kendi düşüncelerimi söyleyeyim. At Kafası kanalının topluluk kısmında bir tane anket yap
Ya abi gelsin ya.
yapmıştı ve bu kanala arada bir Minecraft ve Roblox videoları gelmeye devam etsin mi demişti. dokuz buçuk, dokuz buçuk. <laughs> Bu anket dokuz Korkmayın, katil burada değil, katil kesinlikle burada değil. Niye korkuyorsunuz ya? Silah aldım. Ya abi ben şerefsizlik diz boyu, bu ne ya? See you. Pardon, o Granny'ydi lan. Aha geldim. Nereye kaçıyorsun? Oğlum Allah belanı ver, bacakları kırıldı, daha kötü oldu. Eski kız arkadaşlarım gibi bütün kapılar suratıma. Ne dersem çıkın, armut dersem de çıkın.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada kısacık bir bitirelim. Arkadaşlar daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirim açmanız yeterli. Ve bir de kısacık bir şey söyleyeceğim. Bir tane YouTube kanalı var.
Gacha Ellen diye. Ona da bakmayı unutmayın. Gerçekten güzel videoları var. Bakın şurada on beş abonesi var. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bana bir karakter yaptı. Bay bay.